Huawei'nin iki bin yirmi dört model MateBook X Ultrabook'u yüksek performansı dokuz yüz seksen gram hafiflikle birleştirmeyi amaçlıyor. Peki bunu ne kadar başarıyor? Gelin birlikte inceleyelim. MateBook X Pro hafifliği ve inceliğiyle ön plana çıkan bir laptop. Çoğumuz unutmuş olabiliriz fakat ultrabook diye bir kavram çıkartmıştı Intel. Bu cihazda ultrabook ailesine ait bir kilogramın altında bir ağırlığa sahip ve sadece on üç nokta beş milimetre kalınlığında. Huawei cihazın gövdesine mikro ark oksidasyon uyguladığını söylüyor. Açıkçası teknik terimler bir kenara, bizi burada ilgilendiren hissiyat, cihaza dokunduğumuz zaman güzel kadifemsi bir hissiyat elde ettiğimizi söyleyebiliriz. Mat renkli yumuşak dokunuşlu bir kaplama var. Bunu sağlayan ise magnezyum alaşımlı gövde. Zaten magnezyum alaşımlı gövde sayesinde cihaz bu kadar hafif olabiliyor. Bizi gövdeyle aynı renkteki klavye karşılıyor. Membran bir klavye var karşımızda ve tuş mesafesinin kısa olduğunu söyleyebiliriz. Yazma deneyiminin ise keyifli olduğunu eklememizde fayda var. Klavyenin arka aydınlatması da bulunuyor. Kapalı, düşük ve yüksek olarak iki kademede kullanabiliyorsunuz arka aydınlatmayı. Işıklar kapandığı zaman bu arka aydınlatmanın sizi rahatsız etmediğini de özellikle belirtmemizde fayda var. Touchpad'e baktığımızda onun da gövdeyle nispeten aynı renge sahip olduğunu görüyoruz. Huawei burada cam gibi bir touchpad kullandığını söylüyor ama açıkçası burada bir cam görmek mümkün değil. Daha çok Mika'ya benzer pürüzsüz bir tasarım olduğunu söylememizde fayda var. Touchpad'in üzerinde parmaklarınızı dolaştırdığınız zaman bu pürüzsüz hissiyatı deneyimleyebiliyorsunuz. Touchpad geniş bir yapıya sahip. Bu sayede ekranın köşeleri arasında dolaşırken devasa bir zorluk yaşamıyorsunuz. Yine dokunsal geri bildirim ve basınç algılama özelliğinin de olduğunu belirtelim. Öte yandan touchpad'de sağ tıklama yapmak istediğiniz zaman iki tane parmağınızla bastığınız zaman bu bazen çift tıklama olarak algılanabiliyor. Yine Huawei'nin touchpad'de bir Free Touch özelliği mevcut. Free Touch özelliği sayesinde sekiz farklı el hareketini Windows'ta istediğiniz işleve atayabiliyorsunuz. Buna ek olarak bir de touchpad'in tepkisellik olarak iyileştirilmesi gerektiğini söyleyebiliriz. Çift tıklama algılandığı zaman da Windows'ta bunu görmemiz biraz zaman alabiliyor. Burada suçlu Huawei'de olabilir, Windows'ta olabilir ama son kullanıcıyı hangisinin suçlu olduğu ilgilendirmez. Son kullanıcıyı burada tepkisel bir deneyim bekliyor. Cihazda üç adet U S B tip C portu bulunuyor. Soldaki portlar Thunderbolt dört desteğine sahip. Sağdaki port ise U S B üç nokta iki Gen iki desteği sunuyor. Biz bütün portları da denedik ve cihaz bütün portlarla birden şarj olabiliyor. Bunu belirtmemizde fayda var. Yine önemli noktalardan bir tanesi bütün portlarda görüntü aktarma özelliğine sahip, yani DisplayPort protokolünü destekliyor. Yaptığımız testte de monitörümüzle dört K yüz altmış hertz görüntüyü bütün portlardan almayı başardığımızı belirtelim. Bu arada bütün portları monitöre bağlayıp test etme işini de yapsa yapsa Techolay yapardı. Bunun için bir beğeni alabilirim. MateBook X'in alameti farikalarının başında gelen O L E D ekranı var. O L E D ekran üç bin yüz yirmiye iki bin seksen çözünürlük sunuyor ve ekran gövde oranı da yüzde doksan üç, yani çerçevelerin epey ince tutulduğunu belirtmemizde fayda var. Tabii ki O L E D'in tek avantajı bu değil, yüksek renk gamutu da sunabiliyor. Boyuta baktığımızda da on dört nokta iki inç olduğunu görüyoruz. Huawei buna Full View ismini veriyor. Ekranın oranının ise üçe iki olduğunu ekleyelim.
Ekran tepe noktada bin nit parlaklığa ulaşabiliyor. yüz yirmi hertz tazeleme hızına sahip ve piksel tepki süresi de sadece bir milisaniye. Öte yandan en dip noktada ekranın iki nit parlaklığa kadar indiğini belirtmemizde fayda var. Huawei burada parlak O L E D bir ekran kullanmış fakat ekranın üzerinde ikinci nesil parlama önleyici kaplama kullanılıyor ve bu kaplama özellikle güneş ışığı altındaki yansımaları yüzde yetmiş oranında azaltmayı başarabiliyor. Net bir şekilde görüntü alabiliyorsunuz. Panelin delta E sapmasının da birin altında olduğunu belirtelim. Yani renkleri büyük bir doğrulukla verebiliyor. Buna ek olarak bir milyona bir kontrast değeri mevcut. Öte yandan göz koruması için de TÜV Rheinland'dan üç sıfır sertifikası alınmış. Bu sertifikanın alınması için de laptopun on yedi farklı testten geçmesi gerekiyor. Yine göz koruması sadece bununla sınırlı değil. Panelin bin dört yüz kırk hertz P W M ayarlama özelliği mevcut. Bu sayede titremenin önüne geçerek gözünüzün yorulmasını da engelleyebiliyor. Son olarak panelin on parmak dokunmatik desteği olduğundan da bahsedip cihazın performansına geçelim. Core Ultra dokuz yüz seksen beş H model bir işlemci var içerisinde cihazın. Bu işlemci kırk watt T D P yapılandırmasına sahip ve Huawei'nin Shark Fin ismini verdiği özel yapım fanlarla soğutuluyor. Fakat firmaların fan teknolojilerini bu kadar övmesi bizim pek umurumuzda değil açıkçası. Bizi ilgilendiren cihazın gerçek dünyada sunduğu performans ki birazdan cihazı Apple M üç dahil birçok laptopla karşılaştırma şansı elde edeceğiz. Ama öncesinde cihazın bir Super Turbo modunun olduğundan bahsedelim. Bu modda işlemcinin T D P'si altmış dört watt'a çıkıyor ve Huawei işlemciyi bu modda on üç saniyeden uzun süre tutabildiğini belirtiyor. İşlemcinin içerisinde Intel Arc grafik motoru yer alıyor ve Huawei bunun R T X iki bin elli ile eşdeğer bir performans sunduğunu iddia ediyor. Fakat bizim için iddialardan daha ziyade gerçek dünya performansı önemli ki birazdan oyun performansına detaylıca bakacağız. Performans değerlerine geçmeden önce son olarak cihazın açılış süresinin epey hızlı olduğundan bahsedelim. dokuz saniyede açılıyor ve yine Windows Hello sayesinde yüzünüzü tanıyarak hızlı bir şekilde Windows'a ulaşabiliyorsunuz. Gelelim cihazın performansına. Cinebench iki bin yirmi dörtte çok çekirdek performansı yedi yüz elli üç puan, tek çekirdek performansı ise yüz dört puan. İşlemci Core Ultra yüz ailesine ait olduğundan dolayı burada tek çekirdek performansının artık geride kalmaya başladığını görebiliyoruz. Huawei'nin cihazı Lunar Lake ile artık güncellemesi gerektiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Öte yandan işlemci yüksek çekirdek sayısı ihtiva etmesi sayesinde Apple'ın sekiz çekirdekli M üç işlemcisini çok çekirdek testinde geride bırakmayı başarıyor. Geekbench altıya geçtiğimizde on üç bin dört yüz doksan dört çok çekirdek ve iki bin üç yüz on beşte tek çekirdek puanı elde ediyoruz. Burada da benzer bir manzara olduğunu söyleyebiliriz. Öte yandan Intel işlemcinin içerisinde yer alan QuickSync motoru sayesinde videoları hızlı bir şekilde dönüştürebiliyorsunuz. Handbrake ile yaptığımız testte H iki yüz altmış dördü elli iki F P S ile dönüştürmeyi başarırken A V biri yüz üç F P S ile dönüştürerek gayet iyi bir skor elde ettiğimizi söyleyelim.
Peki stres altında MateBook X nasıl bir performans sunuyor? Bunu da A I D A altmış dört ile test ettik. yirmi dakikalık testin ilk başında işlemci sıcaklığı yüz dereceye çıktı ve T D P'nin de anlık olarak doksan watt'a çıktığını gördük. A I D A altmış dört bize burada yüzde otuz altı oranında bir hararet raporladı. Fakat sonrasında işlemci T D P'si altmış watt'a indi ve sıcaklığında seksen derecede sabitlendiğini gördük. Performanstan devam edelim. Western Digital'in S N yedi yüz kırk model S S D'si yer alıyor cihazın içerisinde. Crystal Diskmark ile test ettiğimizde de beş bin iki yüz yetmiş iki megabayt saniye ardışık okuma ve dört bin yedi yüz kırk üç megabayt saniyede ardışık yazma değerine ulaştık. Oyun performansını test etmeye Diablo dört ile başlıyoruz. bin seksen p ayarlarda minimum yirmi beş, ortalama yirmi yedi, maksimum yirmi dokuz F P S alıyoruz. Test esnasında işlemci sıcaklığı doksan bir dereceye çıkıyor. Açıkçası saniyede otuz F P S için doksan bir derece işlemci sıcaklığı kabul edilebilir seviyede değil. Ama dediğimiz gibi bu bir ultrabook, bu bir oyun bilgisayarı değil arkadaşlar ve Diablo dört güncel bir oyun, sistemleri zorlayan bir oyun. Bu kadar F P S almamızın normal olduğunu söyleyebiliriz. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi bir sonraki testimiz. Düşük ayarlarda üç bin yüz yirmiye iki bin seksen çözünürlükte test ediyoruz ve X E S S Balanced modunda minimum yirmi, ortalama yirmi üç, maksimum yirmi altı ile işlemcimiz seksen dokuz derecede çalışıyor. Buradan da şunu çıkartabiliriz. Bu bir A A A oyun laptopu değil. Bu bağlamda oyun oynayacaksanız daha üst seviye cihazlara yönelmenizde fayda var. Ama yine de merak ediyorsanız Black Myth Wukong'da ortalama yirmi üç F P S, Assassin's Creed Mirage'da ortalama yirmi üç F P S ve Forza Horizon beşte de ortalama otuz iki F P S alıyoruz. Şimdi bu bir oyun bilgisayarı değil dedik. Parladığı alanlar neler peki? Tabii ki ultrabook olarak kullanacağımız alanlar. Ses performansı gayet iyi cihazın. Huawei Sound teknolojisi ile desteklenen altı adet hoparlörden güzel bir ses performansı elde etmeyi başarabiliyoruz. Buna ek olarak cihazın üzerinde dört adet mikrofon mevcut ve bu mikrofonlarda yapay zeka destekli gürültü engelleme özelliğine sahip. Cihazda bir de bin seksen p çözünürlükte yapay zeka destekli kamera mevcut. Kamera arka planı bulanıklaştırabiliyor ve sizi daima çerçevenin içinde tutabiliyor ama gözünüzün sürekli kameraya bakmasını sağlayan özelliği maalesef çalıştıramadık. Öte yandan kamera ve mikrofon performansını tatmin edici bulduğumuzu belirtelim.
MateBook X'in kamerası bu şekilde. Şu anda yapay zeka destekli arka plan bulanıklaştırmayı açtım. Bu esnada işlemcinin içerisindeki yapay zeka motoru yani N P U kullanılıyor. Bu sayede ne yapıyoruz? Arka planı bulanıklaştırmış oluyoruz arkadaşlar. Bunun tabii iki seçeneği olduğunu belirteyim. Standart bulanıklaştırma ve portre bulanıklaştırması. Standart bulanıklaştırma bu şekilde. Biraz yapay gözüküyor. Kafamı oynattığım zaman arada kaçan kısımlar olduğunu görebiliyorsunuz. Portre bulanıklaştırmasının ise daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Kamera ve ses kayıt performansımız bu şekilde.
Eski Huawei laptoplarda hatırlarsanız kamera burada yer alıyordu ve tuşa basarak açıp kapayabiliyordunuz. Yani kamerayı fiziksel olarak açıp kapayabiliyordunuz. Öte yandan birçok kullanıcı bu konumu yadırgadı ve Huawei kamerayı tekrar eski yerine, normal olması gereken yere aldı. Fakat kamerayı fiziksel olarak kapatma özelliği kaldırılmadı. Bunun için sağdaki tip C portunun yanında bir tuş yer alıyor ve o tuş sayesinde kamerayı tamamen kapatabiliyorsunuz. MateBook X'in beraberinde doksan wattlık bir adaptör geliyor. Beyaz bir adaptörümüz var ve kablosunun iki metreye yakın olduğunu söyleyebiliriz. Adaptörden kablonun çıkabilmesini bir artı olarak listeye ekleyebiliriz. Zira daha önce incelediğimiz MateBook modelinde adaptörün kablosu maalesef çıkamıyordu. Yani adaptöre başka U S B tip C kablo bağlayamıyordunuz. Bunun düzeltilmiş olması hoş. Yine adaptörün beyaz olmasını da sevdiğimizi belirtelim. Bu adaptör sayesinde cihazı on dakika şarj ettiğinizde iki saatlik ofis kullanımı elde edebiliyorsunuz. Cihazın içerisinde yetmiş watt saatlik bir batarya yer alıyor ama bizi açıkçası bataryanın kapasitesi hiç ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren ne kadar pil ömrü sunduğu. O yüzden teknik saçmalıkları bir kenara bırakalım ve cihazın pil performansını test edelim arkadaşlar. U L Benchmarks'ın Pokion yazılımıyla test ettiğimizde dokuz saat yirmi üç dakikalık bir pil kullanım ömrü elde ediyoruz. Teste başladığımızda pil ömrü yüzde doksan beşti. Test bittiğinde ise pil ömrünün yüzde üç olduğunu belirtelim. Yine test esnasında ekran parlaklığımız da yüzde elli idi ve cihaz daima Wi-Fi'ye bağlıydı. Kablosuz'a baktığımızda altı gigahertz destekli Intel'in A X iki yüz bir model kablosuz adaptörünün kullanıldığını görüyoruz. Yani Wi-Fi standardı Wi-Fi altı E. Buna ek olarak Huawei üç D Metaline isminde bir anten teknolojisi kullandığını söylüyor. Burada yine bizi ilgilendiren gerçek dünya performansı. Wi-Fi altı destekli router'ımıza cihazı bağlıyoruz ve arada bir tane duvar ile birlikte test etmeye başlıyoruz. Yaklaşık üç yüz megabit indirme hızı elde ediyoruz. bir gigabit indirme hızı, yani bin megabit indirme hızı sunan internetimizle. Öte yandan router'ımızın Wi-Fi altı olduğundan bahsettik. Yani sadece iki nokta dört gigahertz ve beş gigahertz desteği mevcut. altı gigahertz destekli bir Wi-Fi altı E veya Wi-Fi yedi router kullanırsanız kablosuzdan daha iyi performans alırsınız. Evet, testlerimiz bu kadardı. Gelelim artılara ve eksilere. Öncelikle cihazın içerisinde Core Ultra dokuz işlemci var ve bu işlemcinin çekirdek sayısı yüksek. Bu da özellikle video dönüştürme yapıyorsanız bunlar da performansınızı artırabilir. Yine Intel'in Quick Sync teknolojisinde burada bir avantaj olduğunu belirtelim. Cihaz göz alıcı hoş bir tasarıma sahip. Buna ek olarak ince ve hafif, bir kilogramın altında, taşıması gayet kolay bir cihaz olmuş. Biz mavi rengini inceledik fakat beyaz ve siyah renk seçenekleri olduğunu da ekleyelim. Windows Hello'ya ek olarak parmak izi okuma da var ki bu da gayet hızlı çalışıyor. Bunu da artı listesine ekleyebiliriz. Yine O L E D ekranı ile yüksek renk doygunluğu sunuyor. Cihazın en öne çıkan özelliklerinden bir tanesi dokunmatik destekli O L E D panel.
Hoparlörler kaliteli, hem yüksek hem de temiz bir ses vermeyi başarıyor. Yine cihazda iki adet Thunderbolt dört portu olmasına da artı verebiliriz. Peki eksiler neler? U S B portu demişken cihazda bir tip A portu yok. Bunu eksi listesine yazabiliriz. Tip A cihaz kullanmak istediğiniz zaman her zaman bir adaptör kullanmak zorundasınız ve adaptörler de açıkçası cihazın performansını düşürebiliyor. Çünkü eğer basit bir adaptör kullanırsanız U S B cihazınızı U S B iki sıfır hızında bağlamış oluyorsunuz. Bu da taktığınız cihazdan tam performans almanızın önüne geçiyor. Bir başka eksimiz işlemcinin darboğaza girmesi. Cihaz ağır yükler için tasarlanmış bir laptop değil, ofis, film izleme gibi işler için tasarlanmış bir ultrabook. Bu bağlamda işlemciyi sürekli ağır yük altına sokmamanız gerekiyor. Yine üç buçuk milimetre ses girişi olmamasını da eksi listesine koyabiliriz. Son olarak touchpad'de dediğim gibi sağ tıklama biraz zor. Burada hem tepkiselliği artırmak hem de sağ tıklamayı biraz daha geliştirmesi gerekiyor diye düşünüyoruz Huawei'nin. Evet, sonuç olarak MateBook X Pro iki bin yirmi dört tasarımı, ekran özellikleri ve kullanıcı dostu teknolojileriyle birlikte hem iş hem de eğlence ihtiyaçlarınızı karşılayacak şekilde tasarlanmış bir laptop. Buna ek olarak hafifliği ve inceliği sayesinde çantanızda kolayca taşıyabileceğiniz bir cihaz olmuş. Öte yandan çok yüksek bir performans bekliyorsanız Huawei'nin başka daha üst modellerine göz atmanızda fayda var. Bir başka incelemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.